Arkadaşlar selam. Bugün çok güzel bir garaja konuğuz. Bu garajı öncelikle bize tanıtmamızı, çekmemizi sağlayan Selçuk abiye buradan teşekkür ediyorum. Kendisi bize bu imkanı tanıdı. Burada 3 tane güzel aracımız var. Şu an önümde bulunduğum araç 61 model Chevrolet Impala. 25 yıldır bu garajda diğer araçlarla olduğu gibi. Arkada 57 model, 59 model yine Chevrolet araçlarımız var. Hepsini birazdan tek tek inceleyeceğiz. Hikayelerini dinleyeceğiz. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Arkadaşlar şimdi aracımızın dışından bahsedelim biraz. Boyu 6 metre tam olarak. <laughs> Biraz şaşırtıcı, garip gelebilir ama günümüz arabalarında pek bulamadığımız bir mesafe. Yandan baktığımız zaman özellikle böyle dar alanlarda girmek çıkmak şu anda günümüz sokaklarında, caddelerinde pek mümkün olmasa gerek diye düşündük. Motorundan bahsedecek olursak aracımız sıralı 6 silindire sahip, 170 beygir gücünde, 3 ileri manuel bir şanzımana sahip. Koldan vites diye geçen türden. Şöyle ben size motor kaputunu da açayım. Çok ağır. Tabi uzun uğraşlar sonucunda da açtık kaputumuzu. Çok ağır, gördüğünüz gibi çok da büyük. Sıralı 6 silindir, 3 ileri manuel koldan şanzımana sahip aracımız 170 beygir. Tabi o zamanın teknolojisine baktığımız zaman da gerçekten devasa boyutlarda. Tabi yurt dışında bunları da görüyorsunuz. Farklı modifiye ediyorlar motorlarını güçlendirip drag yarışlarında özellikle devasa güçlere ulaşıyor bu araçlar. Tabii ki bizi hala şaşırtmaya devam ediyor. O zaman için 3 ileri bir şanzıman olması ve 170 beygir güç vermesi gerçekten büyük şaşırtıcı. Böyle yanına gelecek olursak, tabii aracımızın üçünün de hiçbirinin sağ aynası yok. Tabii ki aynasız terimini iyi bildiğimiz için bu araçların orijinallerinde de aynaları yok. Yan hattından gelecek olursak sanırım kendi orijinal jantı değil aracımızın. Kendi orijinal jantı telli bir görünüme sahip olması lazım. Sonradan takılmış bir jantı var. Kromlar gerçekten çok fazla. Şu işçilikler özellikle bizi çok şaşırttı. Şöyle kelebek camımızı da göstereyim.
Şimdi şurada sana bir şey değinmek istiyorum. Fisher Body yazıyor. Bu özel bir etiket. Günümüz araçlarında Mercedes, AMG, Audi S-Line gibi kişiselleştirilmiş daha özel paketlere satılan araçlar. Tabii ki 61 yılında da Chevrolet'te Fisher Body adı altında satılıyordu. Bu aracımız da yine aynı şekilde Fisher Body tarafından kişiselleştirilmiş parçalara sahip. Bu da o parçaların kullanılmış olduğunu gösteren kapı eşiklerinde bulunan logolar. Şimdi arkadaşlar aracımız gördüğünüz gibi Belair paket. Tabii üçü de Belair paket ama bu araçtan bahsederken özellikle değinmek istedik. Belair paket bu araçlarda en dolu versiyon demek. Gördüğünüz gibi yandan büyükçene güzel bir egzoz çıkışımız var. Arkamız, çamurluğumuz böyle tekerin neredeyse üst yanına janta kadar kapalı. Çok şaşırtıcı bir tasarım var. O zaman için bir de el işçiliğiyle genelde yapılmış olması bizi çok şaşırttı. Gördüğünüz gibi böyle çok sivri, gerçekten değişik bir stopları var. Tek renk özellikle. Arkadan böyle yine devam eden bir kromumuz, logomuz tam orta yerine yerleştirilmiş ve gerçekten devasa bir bagajımız var. Şimdi bagajı göstereceğim size. Şöyle kaldırayım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bagajın büyüklüğünü. Yani havuz gibi, içine su doldurulsa bayağı bir havuz niteliğine kavuşacak.
Bir bagaj testi yapalım istersen, gir bakalım içeri.
Kanka girmeyelim ya.
Bagaj testi yapmayalım oğlum şimdi bagaj testi. Arkadaşlar aracımızın içine bakalım. İçi de tabii ki gayet geniş ferah. Aracımız koldan vites, buradan gördüğünüz gibi. Tabii ki bunun öğrenmesi, alışması gerçekten zordur. Şu anda kullanma, çalıştırma imkanımız yok kapalı olduğu için.
İmkanımız yok.
Ve en son 7 sene önce çalışmış araçlarımız. Bir farklı bir şey daha göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yani 4 tane pedalımız var. Bir gaz, fren, debriyaj ve el freni burada aracımızın. Şu solda gördüğünüz el freni. Bu sileceklerimiz, hararetimiz, güzel bir saatimiz var burada yine. Yandan ilerleyen güzel bir hız kadranımız. Havalandırma, klima düğmelerimiz burada. Ve bildiğim kadarıyla bu araçlarda opsiyon olarak klima alınıyormuş. Arka camın kavisi özellikle yani nasıl bir işçiliktir o zaman için. Bunlar tabi büyük maliyetler 61 yılında. Şöyle gördüğün gibi buraya da şapka deniyormuş geriye doğru.
Efe peki sana bir şey soracağım.
Sor.
Bu devasa gemiye benzeyen arabayı minnacık bir ayna ile kontrol etmek nasıl bir his? Çok saçma gelmiş bana, bayağı küçük. <laughs> Tek bir ayna var, bir de sağ tarafında dediğin gibi ayna yok.
Değil mi? Aynen. Küçücük ve dikiz aynası da küçük yani. O kadar büyük bir dikiz aynası yok.
Yani uzunluğunu şu şekilde gösterebilirim. İki elinizi uzatıyorsunuz, yani bir insan boyu kadar. 1.80 boyum var. Arabanın kaputu neredeyse 2 metre yani. Fotoğraflarda gözüktüğü gibi değil, acayip uzun.
Günümüzdeki arabalar da çok farklı tabii ki. Düşünürsen bizim bildiğimiz arabalara göre.
Yani.
Zaten bu koltukların rahatlığı.
Gerçekten devasa yani. Ham maddenin bolluğu araçlara yansımış markaların kişiselleştirme uygulamalarına. O zaman için Amerika'da Chevrolet markası Fisher markasıyla anlaşmış. Gördüğünüz gibi bu araçta da kendi orijinal damgaları hala üzerinde durmakta. Yani bu arabada bir nevi o zaman için özel üretilmiş bir araç diyebiliriz. Böyle kocaman bir koltuğunun olması beni gerçekten çok şaşırttı ve çok rahat. Kocaman, bildiğim kadarıyla 17 inç direksiyonları. O da gayet büyük, devasa yani.
Devasa.
Hakikaten bir gemi kullanıyor, tekne kullanıyor diyebiliriz. Boyutuyla da aynı şekilde ve çok rahat. Gerçekten yani o dönemde yaşamış olmak, bu araçlara binmiş olmak büyük bir şans.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.